2024'e fazla değinmeden güzel niyetleri açığa çıkarmak için sevgili nefes terapisti Sayın Gamze Sindelışık'la bir canlı yayın yapmak istedik. Ben şu an Priştine'deyim ve öyle ki anda gelişen bir şey. Hatta ben sorularımı bakın pastanede aldım, bu kağıda yazdım. O kadar ani gelişti. Çünkü biliyorsunuz bir şey programda olunca olmuyor. Biz kendisiyle çok canlı yayınlar yaptık. 2025'e de güzel notlar düşmek için dedim böyle bir şey yapayım. <laughs> İki deli bir araya gelmeli. <laughs>
Merhaba Mustafa.
Hoş geldiniz.
Merhaba canım.
Hoş geldiniz yayınıma.
Hoş buldum. Hoş buldum canım, hoş buldum. Nasılsın Mustafa?
Ya ben şapkamı takmak zorunda kaldım çünkü dışarıdayım. Siz de dışarıdasınız, ben de dışarıdayım.
Ben de dışarıdayım.
2025 yılı girmeden biliyorsunuz ki bazı astrologlar ve YouTube kanalları hiç güzel şeylerden bahsetmediler ve alanlarımıza o kadar negatif şeyler soktular ki ben şimdi 2025'e nasıl gireceğim diye düşünen insanlara ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz?
Vallahi hiçbiriyle ilgilenmiyorum. Kendim de ben de başlı başına bir kainat olduğum için iyi şeyler düşünüyorum. İyi şeyler herkes için ve kendim için de iyi temennilerde bulunuyorum. Yani niyet hayır, akıbet hayır. Yol açık yürümeye gayret ediyoruz. Güzelliklerle olsun gelsin inşallah. Başkalarının söylediklerine pek ehemmiyet vermemeye çalışıyorum. İnanmamaya. İnanmıyorum gerçi de. Yani şey de yapmamak lazım. Hani vardır ya, çok da şey yapmamak lazım. Ha, öyle.
Çok farklı zamanlardan geçiyoruz. Duyarsız insanlar ve spiritüalizm adı altında bildiğiniz dinden uzaklaşıp farklı bir din arayışına geçmiş durumda.
Evet.
Maalesef gördüklerimiz televizyondan ve YouTube'dan izlediklerimiz bunlar veya diğer sosyal mecradan gördüklerimiz. Bizlere bu durumda maneviyatımızı korumak için ne tavsiye edersiniz?
Ya zaten İslam dininin altı zemini tamamen boşaltıldı. Bir iskeleti kaldı. Buna meal verilince, yani durum böyle olunca bu çeşit vakaların olması çok normaldir. Yani ben ne diyeyim şimdi, kimsenin dinine, diyanetine karışamam ki, herkes nasıl inanmak istiyorsa, nasıl yaşamak istiyorsa öyle yaşar. Ama benim temennim inşallah hakikat ilimleriyle insanların tanışmasıdır. Hakikati bulan insan için zaten <clears throat> dinden önce ahlak gelir. Umarım ahlakın olduğu, temellerin atıldığı bir yıla girerim. Önce ahlak çünkü. Ahlakın olmayanın dini olmaz. Yani benim nezdimde bu böyledir. İnşallah saygının, sevginin, samimiyetin, en başta da ahlakın kök saldığı bir zamana girelim. Artık öyle birlik ve beraberlik içerisinde olabileceğimiz zamanlara girelim. Evet, zor günler yani. Biliyorduk zaten bunları.
Ama sonrası zuhurat, biz bilemeyiz. Biz iyi ve güzele dair gayret edelim, emek verelim, iyi şeyler düşünelim, iyilikler olsun diyorum.
Şöyle bir şey, kusura bakmayın araya girdim ama o kadar negatif yaptırımlar var ki insanlar bunları duyduktan sonra nasıl kendisini koruyabilir?
Yok. Evet. Hı hı.
Bu da herhalde devamlı iyi düşünerek, olumluyu çekerek oluyor sanırım.
Hı. Yani şöyle, hepimizin sahibi var. Herkes kendi sahibine sığınsın ve güvensin. Ama teslim olan olduktan sonra sıkıntı yoktur yani. Çünkü olacak olan olmuştur zaten. Bugünü yaşıyoruz. Dün de geçti. Yarının sahibi var diyeceğiz. Yolumuza devam edeceğiz. Ben de böyle işliyor bu iş. Yani teslim olursak ama gayret bırakmadan, emeği bırakmadan olmuyor bu işler. Gayretle, emekle, yarının sahibi var diyerek ben yürüyorum. Olumsuz çok. Artık insanlar çünkü mutsuz. Mustafa'cığım çok normal. Yani tepeden yağıyor artık kötülükler. Etrafımızda insanlar neşeli bile değil. Üzgünler. Hem maddi hem manevi anlamda üzgünler. Demek ki böyle olması gerekiyormuş Mustafa'cığım. Demek ki biz bunu hak etmişiz. Yani ben oradan bakarım bir de duruma. Hak ettiğimizi yaşıyoruz. İşte öyle. Neyse ben daha fazla konuşursam. <laughs> Biliyorsun benim dilimin kemiği yok ya. Ağır konuşuyor. Sonra olayın boyutu çok değişiyor.
Değişiyor, evet. Okları da üzerimize çekmememiz lazım herhalde.
Ay çok kısa bir çekeceğim.
Şimdi 2005, 25.
Oku mesele oku üstüme çekmek değil de konuşursam yazık şey oluyor yani böyle ambale oluyorlar. Error veriyor beyin. Ne güzel aslında versin azıcık düşünür, azıcık sorgular, azıcık akleder de nerede yani? Hazıra konmak varken işte birilerinin arkasından koşmak varken. Neyse boş ver. Evet diğer soruyu alayım Mustafa'm.
Tamam. 2025'e ait temennileriniz nelerdir? Ve sevgiye dair söylemek istediğiniz şeyler ve gençlerimize ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz?
Evet. Ay, canım benim. Benim için öncelik gençlerdir zaten. Onlar bizim için çok değerliler, çok kıymetliler. Umarım gençlerimiz için ilimle, bilimle, irfanla okuyarak, kendilerini geliştirerek ilk önce kendilerine, sonra ülkelerine güzellikler getirsinler. Sağlık ve mutlulukla. Gerçi bu ülkenin bu şartlarında biraz zor ama Biz umudumuzu kaybetmeyelim. Ne varsa o çocuklarımızda ve gençlerimizde var. Annelere de babalara da diyorum ki çocuklarımızı hani böyle robot gibi yetiştirmekten ziyade duyarlı olmayı, kayıtsız kalmamayı, hoşgörülü olmayı. Kimse kimseyi sevmek zorunda değildir ama saygı duymak zorundadır. Saygının, şefkatin, merhametin, hoşgörünün ne kadar kıymetli olduğunu ve değerli olduğunu, bizi biz yapan değerler olduğunu eğiten, öğreten, anlatan annelerimiz ve babalarımız olsun inşallah. Çünkü çocuklar anadan babadan neyi görürse onu yapıyor. Ahlakın ve saygının temel taşı olduğu bir yılımız olsun. Çocuklarımız inşallah, umarım, temennim bundan yanadır. Böyle bugünden itibaren böyle yetişir, böyle görürler. Gören görür, görmeyen görmez. Biz bilemeyiz, bu bizim temennimizdir. Sevgiye dair de sevgi çok kutsaldır. Kıymetini bilene, değerini bilene, samimiyetsizse fuzulidir. Seven için de, sevilen için de önemli olan samimi olmasıdır, gerçekçi olmasıdır, beklentisiz ve koşulsuz olabilmesidir. Ha bu günümüzde bu var mı? Yani hani bilemeyeceğim ama vardır inşallah diye umut ediyorum. Sevgiyle, aşkla yürüyebileceğimiz yıllarımız olsun inşallah. Sevenler kavuşsun efendim. Ondan sonra sağlık isteyenler sağlığını bulsun efendim. Hayalleri olanlar hayallerine kavuşsun diyelim.
Evet.
Ama samimiyetle ve merhametle, vicdanla. Yani şapkalarını önüne koyup yol alsınlar. Kendilerine yapılmasını istemediği bir şey karşısındaki insana yapmasınlar. Bu işler böyle başlıyor çünkü. Hep bana, hep bana lan olmuyor bu işler. Biz diye oluyor. Ama haddimizi de bilmek lazım. Sınırlarımızı çizelim lütfen. Had bilmek çok önemlidir. En sevdiğim şeydir kendimde, özelliğimdir. Bunu söylemeden geçemeyeceğim. Haddimi bilirim. Haddini bileni de çok severim. Had bileceğiz, saygılı olacağız. Sevmek istediğin insanı seversin, sevmek istemediğin, sevmiyorsan da uzak durursun diye düşünüyorum.
Umarım buradaki sözler küçük bir kare insanlara dokunur, hayatlarını renklendirir.
Olmadı. Tamam.
Ben öyle umut ediyorum.
İnşallah. İnşallah.
Çünkü güzeli düşünen güzeli yaşar. Biz de güzeli söylüyoruz zaten sizinle beraber.
Evet, eyvallah.
Ve sizin öğrettiğiniz nefes çalışmalarıyla ben güne başlıyorum.
Ah canım.
Ve o nefes çalışmalarıyla günün o yorgunluğunu biliyorsunuz, uykudan insanlar artık yorgun kalkıyorlar. İşte Wi-Fi'lerini ve telefonlarını uçak moduna almadıklarından dolayı. Bunları zaten biliyorlar ama uygulamaya geçen yok. O yüzden çok şükür artık sağlıklı uyanabiliyorum sayenizde bilgileri alarak.
Ben size çok teşekkür ediyorum. Herkesin yeni yılını kutluyorum.
Ay, ben teşekkür ederim.
Sizin de yeni yılınızı kutluyorum.
Herkesin yeni yılı kutlu olsun. Sevgiyle, huzurla, mutlulukla nice herkesin mutlu yılları olsun. Ülkem için de şunu temenni ederim. Sevginin, barışın, birlik ve beraberliğin olduğu 2025'imiz olsun inşallah. Ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve üçüncüye söylüyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ilelebet payidar kalacaktır. Nokta. İzniyle. Yani
Sözün üstüne ben hiçbir şey söylemiyorum.
evet. Biz yedi düvelle Çanakkale'de Kurtuluş Savaşı'nda mücadele vermiş bir milleti. Evelallah bundan sonrası da güzel olur inşallah. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir vatandaşı, evladı, vatansever evladı, kadını olarak herkesin yeni yılını kutluyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Soğukta tuttum sizi.
Görüşürüz canım benim. Ben teşekkür ederim. Herkese selamlar.
Priştina'dan, Kosova'dan herkese kucak dolusu sevgiler, saygılar. Hoşça kalın.
Canım bay bay. Kendine iyi bak.